Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valizimde ne var videosu çekeceğim. Bu videodan sonra e, Ankara vlog ve benimle hazırlan videosu da gelecek. Çünkü biz bu gece, yani bugün yirmi iki Nisan, yarın yirmi üç Nisan olacak. Bu gece saat on birde Ankara'ya yolculuk edeceğiz. Arabayla yolculuk edeceğiz. Evet, şöyle küçük bir tane çanta hazırladım. Zaten bir gece kalacağımız için. Hadi o zaman size hızlı hızlı göstermeye başlıyorum. Çünkü bu biraz kısa bir video olacak. Ee, önce şu şekilde bir boncuklu hırka aldım. Boncuk derken öyle şey işte. Puantiyeli. Ee, daha sonra şurada çarpmaya çalışıyorum. Böyle New York yazan üstüne güzel bir uzun kol aldım. Çünkü Ankara'nın nasıl olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Bir tane e, kalın uzun kol, bir tane ince kısa uzun kol, bir tane de kısa kol aldım. Şimdi kısa kol çıkartacağım size. Bakın burada böyle çok sevdiğim bir tane kısa kolum var. Bunu da geri koyalım şöyle. Ha. Arkadaşlar böyle bir tane manga var. Bu kitabı, bu mangayı size çok fazla seviyorum. Size de öneririm. Ee, ekran görüntüsü alıp kaydedebilirsiniz. Çok iyi bir manga. Sonra bir tane e, nane şeker aldım. Çünkü beni yol tutuyor arkadaşlar. E, nane şeker aldım bu yüzden. Şimdi bakalım ne varmış. Böyle bir tane uyku bandı aldım arkadaşlar. Uyumam zor, uyumam kolay olsun diye. Çünkü arabada uyumak biraz zor. Daha sonra böyle bir tane güneş gözlüğü aldım. Çünkü Ankara'da nasıl olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Sıcak olursa falan diye böyle bir tane güneş gözlüğü aldım. Şöyle video boyunca kafamda dursun. Daha sonra böyle bir tane üstünde boncuklu olan bir pantolon. Şu an oturduğum yerde gösteremiyorum ama e, zaten benimle hazırlan videosunda görürsünüz diye düşünüyorum. E, şuradan bakalım, katlamaya çalışıyorum bir yandan da. Heh, böyle bir tane gri şey aldım. E, pantolon. Zaten oraya eşofmanla gideceğim için arkadaşlar sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bir tane gözlük aldım. Ee, daha sonra ne var ne var ne var. Ha. Arkadaşlar bir tane böyle bir not defteri aldım. Ama bildiğimiz not defteri değil. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel. Orada to do list var. Orada ödevleri falan yazıyorum. Bunu boş bıraktım bilerekten. Sonra bir tane kalemimiz var. Bunu da koyalım. Bu arada arkadaşlar çoğunlukla yere bakıyorum. Bir tane parfüm, ıslak mendil, ee, popit aldım. Eğlenceli olur diye, sıkılırsam diye. Bir tane toka. Hızlı gösteriyorum. E, parfüm, ayna, e, kulaklık aldım. Bayağı hızlı göstermişim arkadaşlar burada. Sonra bir tane e, dudak stick mi deniyor. Lip balm gibi bir şey aldım işte arkadaşlar. Daha sonra dezenfektan jeli, dezenfektan işte bunu da kolonya aldım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, bu, bu videodan sonra benimle hazırlan ve daha sonra Ankara vlogu gelecek. Kanalıma like atmayı unutmayın. Yani abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.